Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, iki bin yirmi beş burç yorumlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki burcumuz Oğlak Burcu. Oğlak Burcu ve yükseleni Oğlak olanlar. Bakalım iki bin yirmi beşte sizleri neler bekliyor olabilir? Bunlara bakacağımız bir açılım olacak. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. <coughs> Çok özür dilerim. İlk önce mesajlarınızı alacağız. Sonra melek tarot kartlarımızdan e, alacağız. Sonrasında kendi burçlarınıza yönelik gezegen kartlarından alacağız. Sonra astroloji kartlarımızdan, sonra tarot kartlarımızdan. Tabii ki bildiğiniz üzere ben niyetlerimi önceden alıyorum. Tamamen takip edip beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan, emeğime saygı gösteren canlar için geçerlidir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir canlarım. Evet, bakalım iki bin yirmi beş sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak olanlar için neler öngörüyor? Hep beraber görelim. Bu arada renginiz lacivertmiş sevgili Oğlaklar. Araştırmalarım bana renginizin lacivert olduğunu söyledi. O yüzden sizin için lacivert giydim bugün. Bütün burçların renklerini kullandım. Diğer videolarımda yükseleniniz varsa onları da izleyebilirsiniz tabii ki sevgili Oğlaklar. Bakalım meleklerimiz sizin için ne söyleyecek? Görelim hep beraber. Zeki, mantıklı, akıllı, çalışkan oğlaklar. Can oğlaklar. <laughs> Severim oğlak burçlarını. Ben bütün burçları seviyorum aslında. Ee, kendim de terazi burcu olarak zaten eşitlik ve dengeden yana olduğum için çok ayrımcılık yapan bir karakter değilim canlarım. Bakalım astroloji kartlarımızdan gezegenlerimiz sizin için hangi döngülerde, hangi tutulmalarda nelere dikkat etmelisiniz? Sizin için neler söyleyecek sevgili oğlaklar? Görelim hep beraber. Oy, ben bugün biraz yoruldum. Sesim çatallaşmaya başladı. Öyle bir tempodayım ki canlar. Seanstan çıkıyorum. beş dakika on dakika dinleniyorum. Hemen bir video çekiyorum. beş dakika on dakika dinleniyorum. <laughs> Hemen bir video çekiyorum. Böyle biraz bir tempolu, son günler yaklaştı. Bugün artık günler azaldıkça benim bunu bir an önce bitirip yüklemelerini de yapmaları gerekiyor canlarımın, sevgili yardımcılarım, canlı arkadaşlarım, asistanlarım. Ben böyle yapıyorum, onlar hallediyor gerisini sağ olsunlar. Benden bu kadar. Ben yapıyorum sadece, gerisi onlarda inanın.
Bakalım. Tabii ki lacivert. Her burca göre deste almaya da özen gösterdim. Bakın ne kadar detaylara dikkat ediyorum, görüyor musun? Bu siyah gibi gözüküyor olabilir ama lacivert canlar, haberiniz olsun. Bakalım tarot kartlarım sizin için neler söyleyecek? iki bin yirmi beş sizlere uğur, şans, mutluluk, huzur, sağlık getirsin sevgili oğlaklar. Güzelliklerle dolu bir yıl olsun. Ülkemize de sağlık, huzur, barış, kazasız, belasız, sıkıntısız bir iki bin yirmi beş refah içerisinde olsun. Bakalım. Ah. Evet sevgili oğlaklar, yükseleni oğlak olanlar, şöyle kartlarımı aşağı doğru çektim. Şunları da şöyle yaptıktan sonra ben hazırım. Hadi bakalım başlayalım. İlk önce mesajlarınıza bakalım. Temel ihtiyaçlarına odaklan. Evet, yani siz zaten çok çalışıyorsunuz ama sürekli kariyer, kariyer, kariyer. Birazcık da temel ihtiyaçlarınızı işte alışveriş yapın, çıkın, gezin, dolanın, biraz kendinize vakit ayırın. Büyücü kartı geldi. İstediğin hayatı yaratabilirsin. İhtiyacın olan şeyler sihirli bir şekilde ortaya çıkacak, güzel başlangıçlar yapabilirsin dedi sevgili oğlaklar. İnşallah. Yengeç burcundaki son dördündeki aya dikkat edin ve biraz soluklanın. Çok fevri hareket etmeyin, çok çalışmayın. Neptün retrosunda diyor ki yanılgılara karşı koyacağınız bir dönem olsun. Yanılgılara karşı koyun diyor size. İstediğinden fazlasını hak ediyorsun sevgili oğlak. Ve araba kartı geldi. Kararlılık ve öz denetimle mesleki ilerleme, başarı, başarının başkalarınca onaylanması, terfi, kariyer. Oo, çok güzel. Akrep burcundaki dolunaya dikkat edin. Nefes alın, gerginliğinizi atın. Biraz gergin bir dönemde olabilirsiniz Akrep dolunayında. Lütfen dikkatli olun. Ve Jüpiter'le geldi. Zenginliklerin size doğru yola çıktığını göreceksiniz diyor. Oo, Jüpiter'in o döngüler ve açılardaki yerine bir bakın, evlerinizde nereye denk geliyor. Bu dönemde finansal güce sahip olacaksınız. iki bin yirmi beş yılı bol para getiriyor anlaşılan ve değnek dörtlüsüyle geldi. Kutlama zamanı, çok çalışmanın karşılığında alınan bol ödül, seni sıkan durumlardan kurtuluyorsun diyor. Refah ve huzur zamanı diyor. O Oğlak Burcu'ndaki dolunayla gerçeklerle yüzleşin. Hep böyle sakladığınız, işte bir yerlerde tuttuğunuz o şeyleri açığa çıkarın ve kendi gezegenin Satürn retrosunda ruhuma karşı taleplerimi azaltıyorum diyeceğiniz bir döneminiz olacak diyor. Peki devam edelim.
Yaptığın fedakarlığın karşılığını alacaksın sevgili Oğlak. Burada bayağı bir kendinizden ödün verdiğiniz dönemden geçtiniz galiba. Artık ödülünü alma zamanı. Değnek ikilisi, Gabriel ikilisi diyor ki cesur ve iddialı seçimler yapabilirsin. Büyük ilerleme kaydetmen mümkün. Seninle aynı görüş paylaşan insanlarla kurulan önemli ilişkiler, iş ortaklığı, yeni bir ticari hayata ortaklıkla e, ilerleyebileceğiniz bir iki bin yirmi beş olabilir. Oğlak Burcu'ndaki yeni ayla geldi. Öne çıkın ve liderlik yapın. Zaten sizler liderlik vasfı olan kişilersiniz. Demek ki öne çıkın, bazı şeylerde kendinizi gösterin ve kendi gezegeniniz Satürn geldi. Bir hayat dersi kapını çalıyor diyor sevgili oğlaklar. Artık bazı şeylerden ders alma zamanınız geldi. Herkese güvenip herkesle yol yürümeyin yani, öyle diyor size. Kupa sekizlisi birçok şeyi geride bırakacağınız bir iki bin yirmi beş yılı olacak. Hatasıyla, doğrusuyla, yanlışıyla her ne yaşandıysa hepsini geride bırakacaksınız ve iki bin yirmi beşe o şekilde giriş yapacaksınız İnşallah. Kupası geldi. Yeni ilişkiler, evlilikler, evliliklerinde mutlu dönemlerden bahseder, barışmalardan, kutlamalardan bahseder. E hadi inşallah yeni aşklardan da bahseder tabii ki. Evet, imparatoriçe geldi, bolluk geldi, bereket geldi, eylemler geldi hayatınızı iki bin yirmi beşte diyor inşallah. Ve bir burada değnek onlusu, çok fazla çalışmayın, çok fazla kendinizi yıpratmayın. Değnek onlusunda aşırı stres, yorgunluk ve hastalıklar olabilir der. Sağlığınıza dikkat edin. İlahi adalet bekleyenleriniz, yasal süreçlerin sonuçlanmasını bekleyenleriniz, karmalardan temizlenmek isteyenler, buyurun bakalım. Azize sabırdır, ailedir, annedir, babadır, geleneklerdir, göreneklerdir ve inançtır. Bu konuda birazcık e, yükseltmeniz gerekiyor. Hop, aşıklar kartı. Doğru seçimi yapacağınız olan inancım tamdır. Çünkü sizler mantık insanısınız. Çok fazla e, strese gerek yok. Gerçekten e, uykusuz geceler yaşayabilirsiniz. Kaygıya düşebilir. Artık yorulduğunuz bir döneme girebilirsiniz. Evet, birazcık böyle çok da önünü arkasını düşünmeden hareket edin. Bazen size iyi gelecektir. Çok fazla sürekli sorgulayarak ilerlediğinizde çok bir yol kat edemeyiz biliyorsunuz. Ve burada değnek altılısı zaferdir, kutlamadır, başarıdır. Her konuda iş, aşk, kariyer, aklınıza gelebilecek her konuda başarılı bir süreç geçireceğinizi söylüyor iki bin yirmi beş yılında. Ay hadi inşallah. Ve Kupa Kralı, birazcık duygusal yaklaşabilirsiniz bazı konulara ki bence bunun hiçbir zararı yok. Biraz o, o mantığınızı törpüleyip biraz duygularınızla harmanladığınızda doğru sonucu elde edebilirsiniz.
Evet, kalbiniz acıyabilir. Birazcık böyle sıkıntı yaşayabilirsiniz sevgi hanenizde. Yanlışlar yapılabilir. Siz yanlış yapabilirsiniz. Aman dikkat diyorum. Kalbinizdeki o tezatlığı bence sevgili oğlaklar yenebilirsiniz. Siz bu potansiyele sahip burçlarsınız diyorum. Evet, buraya yansıyan enerjiler böyle geldi. Umarım iki bin yirmi beş hepinize sağlık, huzur, mutluluk ve başarı getirir sevgili oğlaklar. Ee, ben artık bu kadar yoruldum, artık <laughs> konuşamaz hale geldim. Hepinize en güzelini emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın.